Göbeklitepe, Türkiye'nin Şanlıurfa ilinin on beş kilometre uzaklığındaki Örencik köyünde bulunur. Göbeklitepe on iki bin yıllık bir tarihi tapınaktır. Göbeklitepe'de bulunan ilk kalıntılar başta pek ilgi görmese de zaman içerisinde bulunan T şeklindeki kolonlar büyük şaşkınlık uyandırmıştır. Bu muhteşem sanat eseri, dönemin özelliklerine baktığınız zaman sizi hayrete düşürecek güzelliktedir. Bahsi geçen görkemli tapınağın kazılarına, bin dokuz yüz doksan beş yılında başkanlığını Şanlıurfa Müze Müdürlüğü'nün yaptığı ve Alman Arkeoloji Enstitüsü'nden, Profesör Doktor Klaus Schmidt'in de katıldığı bir arkeoloji ekibiyle başlanmıştır. Gün ışığına çıkarılmasından bu yana yirmi yıldır kazılar devam etmekte ve bulunan her kalıntı yeni bir şaşkınlık uyandırmaktadır. Yapılan bu kazılar sonucu on dokuz yılda toplam altı tane tabaka ortaya çıkarılmıştır. Yapılan araştırmalarda yirmi adet tabakanın daha olduğu tespit edilmiştir. Göbeklitepe, Neolitik döneme ait olan en eski yapı ve aynı zamanda bilinen ilk ibadethane özelliğini taşımaktadır. Dönemin özelliklerine baktığınız zaman, çakmak taşından yapılan ilkel kesici aletler, dikkat çeken ilk buluntulardandır. Bu insanların on ila on beş tonluk bu devasa taşları, kayalardan nasıl kesip çıkarttıkları merak edilmektedir. Bu sorunun cevabını, kazıların devam etmesiyle gün geçtikçe bulunan yeni kalıntılar ve ilkel aletler verecektir. Dikili taşların boyları beş ila altı metre, ağırlıkları ise on ila on beş ton arasındadır. Milattan önce on bin yılında yapılan bu görkemli tapınak, birçok eski yapının önüne geçmiştir. Malta'da bulunan en eski tapınak altı bin yaşındadır. Göbeklitepe, Mısır piramitlerinden yedi bin beş yüz yıl daha büyüktür. Hayvancılık ve avcılığın yapıldığı bu dönemde insanlar tapınağı yapmak için toplanmış ve birlikte çalışmışlardır. T şeklindeki sütunlara, aslan, boğa, tilki, yılan, domuz, akrep, turna, yaban ördeği figürleri işlenmiştir. Bazı dikili taşlarda, insana ait el ve kol figürleri bulunduğu için, insan tasviri yapıldığı tespit edilmiştir. T sütunların üzerinde, büyük boyutlarda kazınmış aslan figürleri bulunmuş ve bu sütunların, insanı tasvir ettiği düşünülmektedir. Kazılar sırasında yabani ve yırtıcı hayvanların birçok heykeli bulunmuştur. Tarihe baktığımız zaman, antik dönemde yeraltı dünyasının koruyucusu olarak bilinen, Kerberos, yani üç başlı köpek akla gelmiştir ve bu figürler Göbekli Tepe'nin koruyucuları olarak tahmin edilmektedirler. Ayrıca, kazılar sırasında çakmak taşından araçlar, taştan boncuklar, kaplar ve birçok figür bulunmuştur. Gün geçtikçe Göbekli Tepe'nin, gizeminin çözülmesiyle şaşkınlık daha da artmıştır.
Bizce, insanların bu kadar kısıtlı şartlarda, bu kadar muhteşem bir yapıt yapmaları çok şaşırtıcı ve etkileyicidir. İlkel şartlarda yapılan, fakat Mısır piramitlerinin o ihtişamını gölgede bırakacak bir güzellik diyebiliriz. Göbeklitepe tam on iki bin yıllık bir yapıdır. Neolitik, yani Cilalı ve Yeni Taş Devri döneminde, insanlar yerleşik hayata yeni geçmiş ve tarımı yeni yeni başlatmışlardı. İnsanların elinde çok kısıtlı imkanlar ve olanaklar olduğu halde, bu görkemli tapınağı nasıl inşa ettikleri büyük merak konusu. Ve bu insanlar yaptıkları figürlerle, sanatsal yönlerini ve inanışlarını da ortaya çıkarmışlardır. Göbekli Tepe'deki arkeolojik kazılar tamamlandıktan sonra, burasının dünya çapında bir turizm merkezi olacağı düşünülmektedir. Son zamanlarda, Atiye dizisine konu olmuş Göbekli Tepe'yi sizler için anlattık. Sizler de daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.